Anlatımımızın bu bölümünde eskitme uygulayacağız. Elimde eskitme kremim var. Cadence'in Wax Home Decor eskitme kremi. Bendeki kahverengi sanırım. 2-3 rengi var diye biliyorum. Bunu uygularken şöyle kremsi bir dokusu var. Aynı zamanda boyama yaptığımız yeri daha sağlamlaştırmaya, korunaklı yapmaya yarıyor. Üzerinde öyle yazıyor. Ben de bu malzemeyi birkaç seferdir kullanıyorum. Çok hakim değilim. Bu arada sesimi yine kıstım. Kendi kendime konuşuyor gibi yaptım. Zaten kendi kendime konuşuyorum şu an ama siz izlerken daha güçlü bir sesle karşılaşmanız gerekiyor. Neyse, şunu yapacağız. Şimdi saçımdan başlayacağım. Eskitme kremimi her yere süreceğim. Sonra ıslak mendil aldım elime, hazırladım. Biraz kuruttum hatta, dışarıda kaldı. Onunla fazlalıklarını sileceğim. Şöyle şuralara görünüyor mu bakayım. Evet. Şu kuytu yerlere daha bol sürüyorum. Şu fırçamı biraz daha yediriyorum. Şöyle. Şu an böyle çamurumsu bir görüntü oldu ama fazlalığını sildikten sonra daha güzel olacak. Yani ben kabartılı yüzeylerde olan fazlalıklarını sileceğim. Derinlikte olan yerlere doğru wax'ımı atmış olacağım. Derinliklere gömülecek. Oralarda kaldığı ve silemediğim olan kısımları bir gölge oluşturacak. İstediğim görüntüyü oluşturacak. Şu kuytulara biraz daha fazla sürüyorum. Bulaşmasından korkmuyorum. Zaten sileceğim. Eğer mendilim kuruduğu için yeterince silemediğimi fark edersem daha yaş bir mendil elime alacağım. Hatta şu an yüzüne bulaştırdığım için onu silmek istiyorum. Elime direkt yaş bir ıslak mendil aldım. Gördüğünüz gibi hemen çıkan bir malzeme. Korkacak bir şey yok. Fazlalıkları istemediğim yerlerden silmeye devam ediyorum.
Şöyle tampon yaparak da aralara girmesini sağlıyoruz. Kuytu yerlere. Bu şekilde sildiğimizde bakın bu tarafı tampon yaparak sildim. Aradaki doku farkını şimdi size göstereceğim. Böyle daha doğal bir görüntü oluyor. Böyle sildiğimizde çizik çizik doğal olmayan bir görüntü oluyor. Şu taraf tampon yaparak sildiğimiz yer. Çok daha güzel oldu. Sizin de içinize sinen kısmı önemli. Sindiği kadar yapacaksınız. İçinize sindiği yerlere yapacaksınız. Mesela ben yüzüne eskitme yapmak istemedim. Bakalım bu eskitme tekniğini sıkça gördüğüm hoca gönderdiğimde ne tepki verecek? Bir kısmının eskitme olup bir kısmının olmamasına. Onun fikrini de merak ediyorum. Onun fikrini de merak ediyorum. Evet, yine sesim kısıldı. Canlanalım değil mi? Tabii siz bu videoyu ikinci part olarak izliyorsunuz. Fakat ben sabahtan beri uğraştığım için biraz yoruldum. Saçının bu tarafına da geliyorum, başlıyorum. Biraz daha fırçamı ıslatıyorum, kurumuş. Eskitme kremini fırçaya yediriyorum. Ve başlıyorum sürmeye. Kuytu yerlere daha bolca. Ne kadar bol sürerseniz silerken tamamını silme olanağınız azalır. Yani tamamını sildiğinde bir anlamı olmuyor çünkü. En azından bol sürerseniz ne kadar elinizi ayarlayamasanız bile, çok siliyor olsanız bile kalıntıları kalacaktır. Bol sürdüğünüz için aralara bol bir şekilde krem girmiş olacaktır. Evet, burada çok kuytu var şu an saçın buradaki dalgasında. O yüzden burada biraz uğraşacağım gibi görünüyor. Arkalara geçmeden hemen buranın tamponunu da yapmak istiyorum. Bakın çok fazla kıvrım var. Şimdi başlıyorum bas çek yapmaya. Şöyle daha rahat hareket etmek için yatırdım. Ama hala az çok görüyorsunuz biliyorum. Tahmininiz oluyor ne yaptığıma dair. Kimi yeri tamponla, kimi yeri farkında olarak ya da olmayarak sürterek siliyorum.
Evet, şimdi obje daha fazla, ilk bölümden daha fazla dikkat çekici ve asil oldu eskitmeyle. Şimdi göstereceğim, sabredin. Evet. Şu araları biraz daha sileceğim. Diğer tarafa göre daha fazla olmuş çünkü. Kompozisyonun eşit olması önemli. Bir yerin bambaşka bir yerin bambaşka olması iyi değil. Belki ben öyle yapmışımdır ama en azından öyle olmaması gerektiğini biliyor ve onu deniyorum şu anda. Onun için bu kadar uğraşıyorum. Şimdi biraz da arkalara eskitme yapalım. Şuraları silmemişim hiç. Şöyle gelişi güzel. Bazı yerlere bastırarak, bazı yerlere bastırmadan siliyorum. Evet. Kremime fırçamı batırdım. Boyamadığım yerleri de boyuyorum. Sonra da siliyor olacağım. Evet, asıl olay buradaymış arkadaşlar. Çok daha güzel bir etki oldu. Düz boyamaktan çok daha farklı. Şöyle kuytularına giriyorum. Evet. Şimdi temiz bir ıslak mendil alıyorum tekrar. Sonra onu kuru bir peçeteye de sarıyorum. Kendime tampon oluşturuyorum. Ve biraz ağırdan aldım ki orada kurusun. Hepsini silebiliyor olmayayım. Silemediğim yerler olsun. Şöyle yatırdım. Objemin her yeri kuru. Yatırmamın bana bir zararı olmaz diye düşünüyorum. Bakıyorum. Dudağa değiyor mu diye baktım. Çünkü dudağını likit rujla boyadım. Kendi rujumla. Şey olmasın. Çıkmasın diye. Çünkü verniklemeden o sanırım çıkacak. Kalıcı bir şey olmadığı için. Akrilik boyayla da boyayabilirdim. Neden gerçek ruj kullandınız derseniz. Workshop'ta öyle gördüm. Aynısını denemek istedim sadece.
Sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Burada söylemeyi unutarak yaptığım bir şey olursa cevaplamaya çalışırım. Denerken danışmanlık isterseniz denerken de Instagram'dan DM'den anlık cevap alabilirsiniz benden. Yaptığınız işlemin fotoğrafını atıp ben kendi deneyimlerimi sizinkiyle paylaşırım. Sizin deneyimlerinizi de nacizane gözlemlemeye çalışırım. Neyi aynı yaptık, neyi farklı yaptık, ben nasıl yaptım diye fikir vermeye çalışırım. Yapıyorsunuz, bakıyorsunuz, gözünüze güzel geliyor mu? Fazla mı sildim? Fazla sildiğinizi düşünüyorsanız tekrar eskitme kremi sürüyorsunuz. Ve tekrar tampon yapıyorsunuz. En güzel yaptığınız hangisiyse o kalıyor. En son yaptığınız sürekli deneyebilirsiniz. Sonsuza kadar. Hatta bu objeyi verniklemezseniz baştan aşağı tekrar boyayabilirsiniz. Üzerinde yeni şeyler deneyebilirsiniz. Ben şimdi bu eskitmeyi kurdelasına da uygulayacağım. Çünkü yeşilin üstünde de nasıl durduğunu merak ediyorum. Böyle ilk başta bakınca insan korkuyor. Ne yaptım ben oluyor ama düzelecek. Kutulara da soktuk. Şimdi tekrar temiz ve biraz kurumuş olan ıslak mendilimden aldım. Şöyle derinlikleri tampon yaparak siliyorum. Sonra diğer yerlere de aynı işlemi yapıyorum. Şu aralara da girmeye çalışıyorum biraz. Oo, bayağı güzel oldu arkadaşlar şimdi. Şimdi bayağı güzel oldu. Kaza konusunda hala emin değilim. Yani her yere eskitme yapmama gerek var mı emin değilim. Şimdi süreç beni yönetir ne yapmak istediğimi.
Evet, yalnız tokası bayağı iyi oldu. Yani tokasıyla birlikte eskitme anlam buldu. Kazanda Salih Hoca şey yapmıştı. Kuru süpürme eskitme pudrasıyla. Ben eskitme pudram olmadığı için yapmak istememiştim. Fakat beyaz bir boyayla aynısı yapılır mı diye de merak etmiyor değilim. Ya da eskitme pudraların başka renkleri de oluyor. İşte bende de krem boya var. Toz pembesi, pudra pembe gibi bir renk var. Şöyle. Onlarla bir süpürme yapsam mı diye düşünmüyor değilim. Şu an sizinle konuşurken hala düşünüyorum. Şu kremle azıcık bir deneyeceğim. Eğer pişman olursam da kapatırım aynı boyayı tekrar. Obje. Şöyle bir kuru süpürme fırçası aldık. Şöyle. Boyama birazcık aldım. Fazlalığını şuraya sürtüyorum. Oo, çok fazla oluyor. Kazağı mahvedebilirim, korkuyorum. Şöyle bayağı bir aldım. Artık çok az var fırçamda. Kazağın bazı yerlerinde deneyeceğim bunu. Mesela şöyle boynunda denemek istiyorum ama siz görmezsiniz diye aşağıdan başlayacağım. Evet. Şöyle süpürme yöntemiyle boyam kuru ve fırçam da aynı şekilde bayağı bir kuru. O konuda yanlışlık olmasın. Kesinlikle ıslatmıyoruz. O yüzden zaten bu kadar az efekt vererek sürebiliyorum. Şöyle. Şöyle hafif. Şimdi kollarını da yapıyorum. Boyam çok kuru, fırçam çok kuru ve yelpaze fırçayla yapıyorum. Unutmayın. Bakın bir taşlama görüntüsü bile ne kadar çok olayı değiştiriyor. Şimdi biraz daha aldım boyamdan, artık gitmiyor çünkü. Ama fazlalığını, bayağı bir kısmını burada kağıttan yüzeyime bıraktım. Sonra temiz bir yerde deniyorum. Ne kadar çıkıyor? Hala çok beyaz çıkıyor. Biraz daha alıyorum. Evet, şimdi herhalde fazla çıkmayacaktır ki çıkıyor hala. Şimdi tekrar, ay oraları sürmeyeyim. Tekrar deniyorum. Evet, bu taraftaki kolunu da taşladım. Yani ben taşlama dediğim o kumaşlardaki taşlanmış ifadeyi veriyorum.
Evet. Bu. Yaptığım hareket bu. Kupkuru bir fırça, çok az içinde kalmış bir boya, neredeyse gitmiş bir boyayla şöyle lekeler çıkarıyorum. Beyazlatılmış bir kumaş görüntüsü veriyorum. Sürülmeyen bir yeri var mı diye bakıyorum. Sanırım şu kolunun şurası sadece kaldı. Burası da çok dikkat çekmiyor ama yapmışken tam yapalım. Şurası. Yanlış yöne yaptım. Şimdi şöyle. Yani hep aynı yöne yapmaya dikkat edelim bence. Daha doğru oluyor. Şimdi şöyle içeriye de biraz girersem, kolunun altına da biraz girersem tamamdır. Oo, son anda bozduk. Evet, daha ne yapabiliriz bu kızımızın üstünde dersek bir dekupaj işlemi yapabiliriz. Ona gerek var mı yok mu şimdilik bilmiyorum. Dekupaj öğrenmek isteyenler, yani şu tarz bir baskıyı görünüyor mu? Biraz önce videonun başında duvarda gördüğünüz baskıyı kızımızın tişörtüne, kazağına yapabiliriz. O şekilde söyleyeyim. Evet. Şöyle kaldırayım. Budur.
I guess I learned my lesson. I see that you're a blessing. I think that it's time that I finally quit messing around. You like gold in mine.